Şimdi bu işletmenin sahibiyiz. E, botumuzla dolaşmaya çıktık. Suların çekilme seviyesini değerlendirmek için. Botumuza çarptı. Hatta e, şurada bir delik açtı. Ufak bir delik. Ne olduğuna indim baktık. Çapa olduğunu gördük. Hemen aklımıza geldi. Eskilerden dedelerimiz e, anlatıyorlardı. Daha öncesinde İznik'te üç veya dört tane e, iskelenin bulunduğu, o zamanın zamanındaki e, yol koşulları, araç koşulları el vermediği için gemilerle Orhangazi ve Karsak Boğazı'na e, üzüm taşıdıklarını duymuştuk. Hemen onların e, çapası olabileceği aklımıza geldi. Onun akıbetinde jandarma ekiplerimize haber verdik. Onlar da ilgilendi sağ olsun. Ama e, yüz metreye yakın çok sığlaşma oldu. Yani bu göl nereye gidiyor merak ediyoruz.